Ersin Hocam, biz GDO yiyor muyuz?
Maalesef ki yiyoruz. Yasalarımıza göre, kanunlarımıza göre insan beslenmesinde GDO yasak. Ancak özellikle tavuk sektörü başta olmak üzere GDO kullanımı çok çok yaygın. Ne demek istiyorum? Hayvancılıkta, yemlerde özellikle mısır ve soya kaynaklı ürünler çok fazla kullanılıyor ve başta tavukçuluk sektörü olmak üzere GDO kullanımı serbest. Hatta yurt dışından GDO'lu ürünler alıyoruz. Peki burada asıl sorması gereken soru şu. Ben GDO'lu gıda insan beslenmesinde yasak olabilir ama ben aldığım tavuktan, tükettiğim ürünlerden GDO'lu hayvanı, GDO'lu sebzeyi tükettiğim zaman tüketmiş olmuyor muyum? Tabii ki de olmuş oluyoruz. Bugün bu kadar hastalıkların, bu kadar kanserin artması, bugün insanlardaki kargaşalar, insanlardaki antidepresan kullanımının artması, insanlardaki huzursuzlukların artması, hastalıkların artması GDO kaynaklıdır ve GDO en çok da tavukçuluk sektöründe vardır. O yüzden ben hiçbir danışanıma kolay kolay tavuk yiyin demiyorum. Alırken de eğer maddiyatınız yetiyorsa organik alın diyorum. Peki biz ne yapalım? Biz bilincimizi arttıralım. GDO'ya karşı olduğumuzu mutlaka ve mutlaka hissettirelim.